Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Ark oynuyoruz. Evet, en son ben böyle bir yerde kalmıştım arkadaşlar. Nerede? O şahıs. Arkadaşlar bir saniye, benim hayvanım bayılmıştı en son arkadaşlar. Video dışı yaptım tabii ki de. Oyundan çıkmıştım. Bakayım. Hayvanım nerede? Ha şurada. Ay ben korktum ya. Şu tarafa koydum da arkadaşlar en son. Ben nereye gidiyorum şu an? Ya hayvanımı koyduğum yerin çaprazına gidiyormuşum ben ya. Ben de diyorum Allah Allah nerede bu hayvan? Ben yanlış gidiyorum. Durun arkadaşlar. Ve susuzluktan ölebiliriz. Hadi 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 hızlı ama. Ya nedense bar dolmuyor şu anda. Tam yavaşım. Susuzluktan dolayı değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, susuzluktan dolayı nefes aldığımızı saymıyor. Normal gidelim o zaman bir. Ölüyorum, ölüyorum, yapma, ölüyorum. Hadi su iç, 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 iç. Oh, tamam, şimdi duracağız arkadaşlar. En son hayvanımla yılan kesiyordum. Ha şurada. Yok o değil. O mu o değil mi emin değilim. En son bilinçsiz bırakmıştım arkadaşlar ben hayvanımı. Çünkü ha bayıldı şurada, evet. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu yüzden şöyle şunu da keselim ya. Belki gelir falan filan. Gerçi gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar şeymiş bu. 16 seviye. 16 seviye oldu mu gelmiyor. Uyuşukluğu ve bayağı fazla şu anda. Ben buradan anladım. Hatta beni uyuşturacak. Bu ne? Arkadaşlar bu beni uyuşturacak. Ben öleceğim. Arkadaşlar ben yine her şeyi halledip. Evet arkadaşlar, hayvanımı geri alıp geldim. <clears throat> İşte her şeyi düzene soktum sonunda.
Sonra sıkıntı çekmeyeceğim. Arkadaşlar o değil de ha, dur şunu bir önce öldürelim. Kendimin de şeyini <laughs> alayım. XP veriyor nasıl olsa. Arkadaşlar o değil de ben bayıltıcı ok falan çıkartmaya çalıştım. Koskoca hayvandan bir tane bayıltıcı ok çıktı ve yani bir tane falan kesmedim. Bir 60-70 tane kes. 60-70 tane demişim şey. <clears throat> İşte birkaç tane kestim bayağı. 5-6 belki 8 belki 10 tane kestim. Ama bayağı kestim cidden. Ya 4 saman çıkmadı mı cidden? Doğru gerçi full odun çıktı. Ben oduna odaklandım. Nereye girdim ben? Her şeyi teker teker gezdim. Bir tek şuna onara basmak için. Arkadaşlar bugün biraz daha yılan keseriz diye düşünüyorum. Umarım ok çıkar. Bayıltıcı ok. Ya arkadaşlar ya acıkıyorsunuz bu oyunda ya susuyorsunuz ya. Çok sıkıntı cidden. Eti çözmelisiniz, suyu çözmelisiniz. Zaten et ve su çözüldü mü bitiyor. Ben de işte şey yaptım da o kadar da fazla et ve suya o kadar şey yaptım. Ya nasıl anlatabilirim bilmiyorum işte. Siz anlayın bir şekilde. Değil mi? Ben buna yaklaşırsam bu yanlışlıkla bana vurursa, hasar verirse, bu buna gidip saldırmaya çalışırsa net bu ölür. Ben ne yarattım az önce? Aklımda hikaye yazdım, destan yazdım az önce. Neyse birazcık yiyelim. Olur ekmek. Bu ne be? Allah Allah, bunların yüzü böyle miydi? Arkadaşlar ben biraz daha farklı hatırlıyordum bunları. Neyse su içerim. Su hayattır için. He, şimdi gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Suda bayamadık baba. Suda bayamadı. Suda bayılsaydı çünkü zaten ölecekti, o yüzden hiç şey yapmayacak.
<clears throat> Arkadaşlar bir tek şu anda yemek sıkıntımız var. Onun dışında çözmemiz gereken hiçbir şey yok. Bir belki hayvan sıkıntımız var yani. Cidden hayvanlarımız bayağı tehlikeli bölgeye girmişti. Birazcık uzak duralım da şimdi timsahın tehlikeli yok, yılanınmış. Arkadaşlar boş verin. Dal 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 dal. Kaplumbağa dal, kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Hayır, kaplumbağa, hadi kaplumbağa, hadi hadi. Hadi hadi kaplumbağa. Arkadaşlar ben yine kesiyorum burada. Arkadaşlar şu anda hızlı yetişebilmek için tehlikeli sudan gidiyorum. Yani her an bir tane pirana gelip bizi öldürebilir. Pirana sürüsü geldi mi bizi öldürebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umarım hayvanım kurtulmuştur. Tek isteğim bu, evet. Artık bir daha hayvanımı bilinçsiz görmek istemiyorum. Hayır, tehlikeli bölge diyorsa yılan vardır. Yılan varsa hayvanım ölmüştür. Hayvanım ölmüşse loot'u nerede? Loot'um buradaysa hayvanım nerede? Hayvanım buradaysa loot'um. Hayvanım! Yok, benim hayvanım alır ya. Yok, raptor yok. Raptor'u yeniden çıkar. Yerin dibine sokar resmen benim hayvanım. Koskoca kaplumbağaya mı ölecek? Pardon. Koskoca kaplumbağa minnacık raptora mı ölecek ha? Ben de 6 seviye raptora bilmem kaç seviye işte hayvan. Raptor'un seviyesini biliyorum, hayvanın seviyesini biliyorum. Çok örnek bir hayvan uzmanıyım. Neyse arkadaşlar ben yine oraya gidip geliyorum. Bu videoda kaç kez öldüğümü lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar vallahi benim hayvanımdan daha iyi bir hayvan yok. <clears throat> Yani vardı tabii ki de arkadaşlar, bu asalet nedir ya? Ya ne yapıyorsun Dillo? Ya Allah sen seni yumruğumla öldürebildiğim karaktersin yani. Şimdi çok şekil yapma. Aa, hayvanım yesin seni. Kaç kaç, anca kaçarsın öyle. Bir tane kafasına vur. Hayır ya. Neyse ya, ölsün ölsün. 7 seviye Dillo hiç işime bile yaramaz.
Bu ne? Arkadaşlar bana ne olmuş böyle? Ben yok olmuşum hakikaten. Neyse ben daha fazla burada işim olmadı. Bakayım arkadaşlar şey. Evet, yılandan çıkanlar bunun envanterine gitmiş. Hiçbir şey çıkmamış arkadaşlar. Cidden işe yarayacak hiçbir şey çıkmamış. Hiçbir işimize yaramaz o çıkanlar. Var ya şu anda öyle bir susadım ki. Oy. Arkadaşlar kendime susama veriyorum şu anda full. Full susacağım var ya. Susuzluğun en dip noktasını yaşayacağım biraz. 10-10 veriyor bir de o tam. Of, bir daha full dedik, şimdi bir daha azalacak. Azalıyor yani, yok olacak su şey. Ben bundan 50 tane yediysem sonsuza kadar suyun yanında durayım. Yine de bir şey olmaz yani, bir şey değişmez. Gelsen. Arkadaşlar susadım, kavruluyor. Su baş. Geleceğim mi? Yok tamam, şey yapmayayım. Arkadaşlar neyse biz eve gidip gelelim isterseniz. Bu tatlı hayvanımla. Ya cidden sen çok şeysin, al. Ha, arkadaşlar narkotik maddesi buldum ve bu narkotik yanlış bilmiyorsam nerede? Bayıltıcı ok yapımında kullanılıyor. Yani işimize bayağı yarayacak bir madde. O yüzden narkotiği hiçbir şey belliydi. Belliydi. Hiçbir şekilde kullanmamak gerekiyor. Ben Steam meyvesiyle falan yapılacağını, pardon Steam demişim yani narko meyvesiyle yapılacağını falan düşünüyordum ama bir saniye arkadaşlar bir şeye bakalım. <coughs> Susuzluğum azalıyor ama normal şey için azalıyor. Tamam. Bir daha içelim. Olur ne olmaz. İçsene mi? İçmiyor musun? Tükettiğim yazmıyor ama neyse. Hadi bakayım. Tüketmiş olayım hadi. Arkadaşlar ben eve gidip hemen geleyim. Arkadaşlar maşallah yine bayıldık. Evet. Öldürdü hayvanım sağ olsun. Yine düşecek bu. Oho, daha çok işimiz var. Arkadaşlar vallahi kesme tuşu olmasa bu video muhtemelen, yani durdurma tuşu olmasa muhtemelen bu video bir iki saat falan sürerdi.
Sizin için 12 dakika ama benim için bir saat falan olacak. Yani birazdan 30 dakika olacak. Çünkü arkadaşlar cidden evden bir şeyler almayı video dışı da kastım birazcık. Falanlar filanlar. Bayağı uzun sürüyor. Arkadaşlar değil de ben bu hayvanımla gidiyorum ama bu hayvanın bilinci fullendi mi direkt bu hayvan bayılıyor ve bir gün boyunca falan kalkmıyor yani. Bir iki gün falan sürüyor uyuşukluğunu sıfıra inmesi. En azından bu hızlı da neyse arkadaşlar ben keseyim yine. Arkadaşlar şaka gibi bir şey öldüm az önce. Şaka gibi bir şey öldüm. Minik bir tane raptor vardı arkadaşlar. Ben baygınken benim adam nereye gitti bilmiyorum artık. Gidip onu öldüm. Ya bir odun bir şey. Of. Arkadaşlar ben yine gidip geliyorum. Evet arkadaşlar. Hayvanımı sonunda alabildim. Evet. Burada cidden toplam arkadaşlar kendi lootumdan baktım. 20 dakika geçirmiş. Arkadaşlar ben bu karakteri cidden anlamıyorum ya. <coughs> 26 derecede yanıyor. Ya keşke şöyle çok sıcak bir yer yapsak da 2000 dereceye falan çıkarsa. Bu karakteri oraya sokmak isterim. O zaman yanmak neymiş görür. Yani yanmaz da erirdi direkt. Arkadaşlar ben eve gideyim yine. Arkadaşlar az önce çok garip bir şey denedim. Ve ard arda toplam 82 tane narko meyvesi yedim. Pardon 81 tane. <coughs> Her biri 5 veriyorsa o zaman mantıken benim 200 full ya. Onu 100'le aşmam gerekiyor. Arkadaşlar hem uyuşukluktan ölebileceğimizi de test etmiş oluruz. Da bu ne kadar yavaş doluyor. Bakalım ben uyandığımda kaplumbağam uyanacak mı? Ha, çünkü sebebi arkadaşlar <clears throat> ben bir tane yeni kaplumbağa yaptım ve o kaplumbağa daha uyanmamış. Ben de böyle bir şey test ettim. Bakalım hangimiz daha önce uyanacak.
Bayağı zaten tokum. Suyum da iyi denebilir yani. Neyse arkadaşlar. Evet, durdurayım. Evet arkadaşlar. Şu gelsin şöyle bir. Şöyle bir çekim yapalım. Yavaş yavaş. <laughs> Arkadaşlar evet, ordunuza bir kişi daha katıldı. Neredesin bakayım? Arkadaşlar bunlar yerinde durunca da seviye atlıyor. 900 oldu olsa. Ha bu yenisi. Tamam. 7 yaratık duydu. Orada 7 tane yaratık var demek bu. Sen de seviye atlamışsın. Sen de canavarsın. Arkadaşlar bunlar çok hızlı seviye atlıyor. Yok, toplayamadım. Şu ortadaki yok. <coughs> Arkadaşlar yani bayağı bir hayvanım oldu. Artık bu hayvanlarla ne yaparım bilmiyorum. Ama tek sıkıntı hiçbir hayvana binemem ben. Ha, bu ne? Arkadaşlar aslında açsam Raptor ayarı güzel olabilir. Arkadaşlar burada bir dahaki videonun başlangıcında evimin upgrade'li olduğunu görebilirsiniz. Çünkü upgrade yapmayı cidden düşünüyorum. Ve burada videoyu bu tatlış hayvan grubuyla 7 tane hayvanla bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.